Evet sevgili dostlar, yine surprise denilen bir güncelleme ile karşınızdayım. Ama şaka maka bir yana dostlar, yani gerçekten güncellemenin bugün geleceğini hiç kimse bilmiyordu. Bırakın güncellemenin bugün gelmesini. Direkt adamlar güncelleme fragmanını yayınlamasıyla güncellemeyi getirmesi bir oldu. İlk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Şok oldum ben de. Neyse dur dur bir videoya gideyim. Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz dostlar. Bugün 2021 kış güncellemesi geldi arkadaşlar. Çok hızlı geldi. Bir anda arkadaşlar ne oluyor dedim. Yani sabah uyandığımda güncelleme fragmanını yayınlamışlardı ve güncellemeyi direkt getirmişlerdi arkadaşlar. Normalde güncelleme geldiği zaman ne oluyor biliyor musunuz? Hemen oyunun açılış ekranında size yeni bir haberimiz var, oyunu güncelle vesaire çıkıyor. Bu sefer o çıkmadı arkadaşlar. Direkt adamlar oyuna güncellemeyi direkt soktular. Yani şok oldum ben de bir anda arkadaşlar. Neyse şimdi gelen güncellemeleri bir detaylı bakalım arkadaşlar. Hemen bir hop değiştirelim ekranımızı. Kankam bir de mümkünse 24 saatte 7000 like. Bak sabah uyandığımda oraya 7000 like görmek istiyorum. Thanks. Şimdi sevgili dostlar, Clash of Clans'ın resmi YouTube kanalında paylaşılan hemen güncelleme fragmanına bir bakmak istiyorum. Şuradan Türkçe tamam, altyazılar gayet güzel, hadi bakalım. Başlayalım.
Yeah.
Eno mu? Bizim Eno. Tamam. İğrenç bir şaka yapacaktım, vazgeçtim.
What time it is?
Neyin zamanı geldi?
What time is it?
Her şeyi yakıp yıkma zamanı geldi. Güzel dublaj yaptım. Ama komik değil.
All right.
İyi misin sen? Tehribat-ı ahcarı semaviye. Kim bu? Lan bu altyazıyı kim yazdı? Neyse dur.
What time did you write the script?
Ne zaman yazdığını sabahın 3'ünde.
At 3 o'clock in the morning.
Right.
Bakalım. Şu an goy goy yapıyorlar. Geliştirici güncellemesi.
So welcome everyone to the Clash of Clans dev video for the December 2021 update.
Alt yazıyı okuyorsunuz zaten arkadaşlar. 2021 Aralık güncellemesine hoş geldiniz.
Indeed, we have quite a bit to discuss, so let's get to it.
Anlatacak çok şeyimiz var 3 dakikada.
First off, we have a brand new siege weapon, Flame
Yeni bir kuşatma makinesi. Evet arkadaşlar. Burada alev atıcı diye geçiyor ama mancınık da diyebilirsiniz bir yandan arkadaşlar. Alev atıcı, yani İngilizcesi bu da. Yani bence fena olmamış.
Flinger.
Burada dikkat ederseniz gördüğünüz üzere alev ruhları var. Bu alev ruhları Clash Royale'de de var arkadaşlar. Alev ruhlarını fırlatıyor ve gerçekten inanılmaz hasar veriyor arkadaşlar. Bununla ilgili de detaylı bir video gelecek. Ve yeni bir asker, benim en sevdiğim hava askerinin süper birliği de geldi arkadaşlar.
Flame Flinger is a fiery contraption that delivers ranged destruction from afar.
Şimdi alev atıcı, düşmanlardan uzak hasar veren alevli bir icadımız. Okey, gayet güzel arkadaşlar.
It carries payload of really tiny but very angry fire spirits whose sole objective is to set the enemy's base aflame.
Mancınık ya, bildiğimiz mancınık. Bir de bu alev ruhları düştüğü yeri de yakıyor. Bakın direkt düşman üstüne ateş vermek, hasar vermek arkadaşlar.
But be careful, while the Flame Flinger is very effective from afar, it has way lower hit points than the other siege machines, and so you better keep a range of
Direkt savunma binalarına gidiyor. Ama diyor canı çok az. Haberiniz olsun yani. Direkt hasar yiyor arkadaşlar. Bakın su gibi canı gidiyor. Su gibi canı gidiyor.
taken out very quickly.
Ona göre arkadan size yardım etsin diyor.
We finally have a fire-throwing catapult for siege machine.
Sonunda kuşatma makinelerimiz arasında alev atıcımız oldu.
Waited so long for this.
Aynen kankam.
Yeah, we get it, we get it.
Bu da köy binası 14'ler için geldi.
Let's move on. We are also continuing with the Fire team with the next one for you.
Sıradaki yeniliğimiz alevlerden devam ediyoruz. Tabii ki yeni süper birliğimiz ejderhamız, süper ejderimiz arkadaşlar.
We're introducing a brand new super troop,
Gerçekten efsane bir asker.
the Super Dragon.
Hemen onu da göstereceğim.
You'd be tempted to think that Super Dragon is just the
Diyor ki süper ejderha tek kişilik oyunda biliyorsunuz Goblin köylerinin en sonuncusunda şurada süper bir ejderha var. Ejderin ini diye arkadaşlar. Bu ejder o süper ejderdi. Bu daha farklı bir ejder.
giant dragon from the single-player campaign.
Bu değil, daha güzel bence.
It's rather magnificent, but you'd be wrong. Super Dragon doesn't have time for calmly flitting about in the air.
Bak şöyle çok daha güzel ya, böyle efsane gözüküyor. İyi de hasar veriyor ha.
Indeed, he delivers destruction from above.
Diyor ki göklerden ateşi adına alevler içerisinde dev bir ejderha. Cayır cayır yanan, evet. O da onun esprisini yapmaya çalışıyordu.
Anyway, Super Dragon takes up to 40 housing
Devam edelim. Bak burada 9 level süper birliği görüyorsunuz. 40 yer kaplıyor arkadaşlar. Yaklaşık 52.000 iksiri üretiliyormuş. Oy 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 oy. Gayet güzel. Bir de hasarı 448 arkadaşlar. Bir normal bir ejdere bakabilir miyim? Şurada zaten süper ejderhayı görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt getirdiler. Bende 7 levelde arkadaşlar. Şöyle bir bakalım maliyetine. Bende 7 levelde. Saniye başı hasarı 80 mı? Abicim şaka mı yapıyorsun? Şaka mı bu? Niye orada 480 448 yazıyor? Herhalde 9 level olduğundan dolayıdır arkadaşlar. Şimdi şuraya bir gelelim tekrardan. Nerede bizim kışlamız? Aha da burada. Şimdi normal ejdere bakalım. 310 yazıyor. 310. Gerçekten mi? Bir şey söyleyeceğim. 80. Ne ayaksın oğlum? Bir deneyebilir miyim gençler? Bir deneyebilir miyim şuradan? Bir dakika, oyunun hatta sesini açayım da şöyle. Ha. Bir saniye, şöyle bir tanesini atayım. Ha, her bir vuruşu arkadaşlar bakın tak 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 vuruyor böyle. Baba izle. Gördünüz mü? Her bir vuruşu 80. Tamam. Tamam, anlaşıldı, anlaşıldı. İyi vuruyor ha, bak fena değil. Beğendim. Şöyle şuraya da bir tane atayım. Burayı bir üçleyelim. Şöyle bir tane de buraya yolla aga. Tamamdır. Abicim baya güçlü bu arada. Bu nerf yer net ha, söyleyeyim. Kankam harbi çok güçlü bu. Şöyle dondurayım şurayı. Şuraya bir öfke büyüsü. Ardından baksana. Oha! Lan! Bu, ne? <laughs> Şok oldum. Eritti lan bildiğin. Bak öfke büyüsünü atıyorum. Bak bak bak. Goblinlerden hızlı eritti depoları. Oy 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 oy. Aga efsane asker lan. Yeni askerimiz belli oldu. Yeni askerimiz belli oldu arkadaşlar. Şimdiden yeni askerimiz belli oldu. Şöyle bunları da atayım. Savaşı bitirelim arkadaşlar. Efsane hasar veriyor bu arada. Harbiden söylüyorum, şakasız çok güçlü. İlk defa deniyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ilk defa denedim. Oy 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 oy. Dur bir dakika, devam edelim buradan arkadaşlar. Tamam, kesinlikle 40 birimi hak ediyor arkadaşlar.
Very Not only does Super Dragon spit fire, not like he's rapping on a New Mix tape.
Net bir şekilde söylüyorum, 40 birimi net hak ediyor.
I mean, he literally Spits serious energy splash damage to his targets.
Attığı alevler hedeflere hasar veriyor. Tamam, okey, denedik bunu zaten kankam. Çok güzel gençler.
He targets anything.
Of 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 of.
Those two units aren't all we've added as new content for this update.
Bu güncellemede yalnızca iki birim eklemekle yetinmedik.
That's right. That's right.
Aynen öyle.
We're also adding new levels
Bir de maliyetleri inanılmaz düşürdüler arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, köy binası 10 olan arkadaşlar, konuşamadım. Köy binası 10'lar mesela, benim de bir hesabım var arkadaşlar biliyorsunuz. Bildiğiniz duvarlardan örnek vereyim, yarı yarıya düştü. Asker maliyetleri, birlik maliyetleri, savunma basma maliyetleri, süreleri, her şey düştü arkadaşlar.
to Gold Mine, Elixir Collector, and Dark Elixir Drill at Town Hall 14, allowing you to get resources faster.
Ve köy binası 14'lere yeni böyle iksir toplayıcı, altın toplayıcıların seviyesi getirdiler.
We're also releasing the remaining level 15 walls for Town Hall 14 players, bringing the total to 300 wall segments that can now be upgraded.
Gayet güzel. Ve geriye kalan arkadaşlar tüm duvarları açtılar. 325 duvar artık full seviye yapabiliyorlar. Gayet güzel.
Also announced that we are drastically cutting upgrade costs and upgrade times across the board.
Tamam, zaten söylemiştiniz.
This applies to troops, buildings, defenses, spells, and heroes.
Maliyetleri gerçekten inanılmaz düşürdüler. Birlik, askerler, defanslar, büyüler ve kahramanlar.
Pretty much everything, allowing you to upgrade faster than ever before.
Maliyet sürelerini ve yükseltme sürelerini düşürdüler.
The full list of discounted costs would actually take up so much time it would fill several dead videos.
İndirim listemiz yok. O çok arkadaşlar inanılmaz uzun bir indirim listesi var. Her şey indirim geldi, onu söyleyeyim.
So again, please make sure you check out the full patch notes to see extra walls by 100%.
Tamam kanka, buraya da geçelim. Aynen aynen, zaten her zaman bedavaydı. Diyor şey diyor arkadaşlar, şuradaki duvarların yükseltme süresini, hani süresi yok ya zaten. Hep %100 indirdik, espri yapıyor. Tamamdır kankam. Komik esprilerinizden sonra abone olmayı unutmayın Clash Tuber kanalına diyor arkadaşlar.
So that wraps up our video for this evening. Please tap the like and subscribe buttons, and please leave a comment below. We actually do read your comments, and they do help.
Tamam. Bitti mi bakalım, şöyle tak tak tak, tamam.
That means... Oh no, not again.
Espriler. Ready? Ya keşke arkadaşlar bir de şuradaki elektro gelecek, kesinlikle gelecek. Elektroya da arkadaşlar yeni bir birlik gelse yani efsane ya. Baksana şunları bir denemek istiyorum arkadaşlar. Bir eşleşme bul diyelim. Bir eşleşme bul. Şunu direkt dalayım aga. Şöyle bir dal. Ben direkt bir ejderlerle bir saldırı yapmadan gitmek istemiyorum. Şöyle balonlarımızı da atalım. Şöyle bir buraya, bir tane buraya yolla aga. Aga şuraya bir öfke büyüsü, şuraya bir öfke büyüsü. Büyük koruyucumuzu göndermeyi unuttuk. Gönder aga. Tamamdır. Yani büyük koruyucunun, Allah, adamın <laughs> klan kalesi de çıktı. Şimdi büyük koruyucunun özelliğini kullan. Şuraya tekrardan bir öfke büyüsü. Şurayı bir donduralım aga. Şurayı da bir dondurabilir miyiz? Gayet güzel. Askerlerimin içeriye girmesi gerekiyor. Aferin lan, içeriye girin böyle. Tamamdır. Buradan kral kraliçeyi de bırak. Hızlı bir şekilde yoksa sağdaki toplayıcılara kayacaklar. Bak gitmediler. Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım. Neden? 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 Yani neden? Ya şuradaki klan kalesine gitse, merkez binaya gitse buradaki X ayı da inecek, Cehennem Kulesi de inecek, hepsi inecek ya. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan az büyülerimizi atalım, çıkışımı vereyim.
Önemli olan askerleri harcamaktı arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya. Gel aga, süper ejderi bir denemek istiyorum. 25.000. Güzel. Şimdi süper ejderi, ooo, maliyeti ucuzken hemen basalım. 7 tane mi? Bence bir full askerle saldıralım arkadaşlar. Bir de normal şöyle balonlu bir saldırı yapalım. Nasıl olacak merak ediyorum. 16 balon çok değil mi lan? 8 tane, 16 16. Tamam, 16 balondan saldıralım. Şimdi öfke büyülerimiz. 2 tane dondurma, bir tane daha mı öfke? Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buz büyücüsü geldi yılbaşı etkinliği için. Bunu kesinlikle yapın, bu etkinliği. Sizlerle birlikte beraber yapacağız zaten. Yarın büyük ihtimal bunun videosu da gelecek. Ondan sonra yeni yılbaşı ağacını da görüyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Ve daha birçok özel teklif gelecek. Ejder etkinliği, bu etkinlik vesaire var. Onun dışında daha bakalım önümüzde neler gelecek. Ben askerim çıksın geliyorum. Arkadaşlar ölüm ordusu geliyor. Bakın abartısız söylüyorum, ölüm ordusu çok güçlü. Yani şu an var ya, köy binası 14'ler var ya, hepsi üçleniyor üçleniyor. Yani manyak bir ordu, asker getirmişler, ordu yapmışlar. Ne diyeceğimi şaşırdım artık. Abicim hadi güzel bak, sağlamından böyle 800 ile 1 milyon arası köy binası 12 full çıksın, başka bir şey istemiyorum. Köy binası 12 dedim ama kankam 13 değil. Gençler full bir köy istiyorum. Çıkmıyor ya, şaka gibi bak. İstediğim bir şey keşke tek seferde çıksa, o kadar mutlu olacağım ki yani sanki 100.000 like almış gibi. Yok, 100.000 like gelse çok daha mutlu olurum, o ayrı mesele. Abicim bir tane köy çıksın. Heh, dalacağım bunu artık. Dalayım dalayım. Şimdi kankam ejderlik bir köy değil ama dalacağım ben yine de arkadaşlar. Şimdi şu kısmı bak, şu kısmı sol tarafı direkt kraliçe ve kraldan alacağım. Diğerini ejderlerden dalacağız. Şimdi bak şurayı yolla bir kraliçe değil. Şuradan yolla aga. Baksana ya, efsane güçlü ya. Şuradan abicim sola kay, sola kay, sola kay, sola kay. Tamam, kraliçeyi de buradan sal aga. Şuradan bir tane de yolla, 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 yolla. Bitti. Bir tane de şuraya gönder. Büyük koruyucu havadan yolla aga. Bir öfke büyüsü, bir öfke büyüsü şuraya, bir dondurmayı atacağım aga. Hadi içeriye doğru ilerleyin. Aynen bu şekilde. Kralın özelliğini kullan. Büyük koruyucu birazcık daha ilerlesin. Büyük koruyucunun özelliğini de kullan aga. Efsane gidiyoruz. Şuraya bir öfke büyüsü daha atacağım. İlerle aga, ilerle, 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 ilerle. Şuraya da bir öfke büyüsü. Tamamdır. Merkezi de aldık. Şuraya da bir dondurabilir miyiz? Dondurabiliriz bence. Şuraya da bir dondur aga. Bir şey söyleyeyim mi? Efsane güçlü. <laughs> Harbiden diyorum efsane güçlü. Şuraya bir öfke büyüsü daha atacağım. Hızlı bir şey. Bak, lan bir şey söyleyeyim mi? Alan hasarı veriyor ha bu arada arkadaşlar. Alan hasarı verdiği için inanılmaz daha çok güçleniyor. Yani abartmıyorum ya. Efsane bir asker gelmiş. Efsane. Şöyle şuraya da bir dondurmamızı atalım. Bitti bu iş. Baksana hem ilk sayına vuruyor hem yanındaki askere vuruyor. Bak bak izle. Bak <laughs> gitti. Tesla da gitti. Allah'ına kavuştu arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde orayı da alalım. Yani güzel. Şimdi bir de balonlarla desteklersek nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bir de balonlarla destekleyelim arkadaşlar.
Let's go. 3 yıldızımızı aldık. Bu arada 4 kat yıldız bonus etkinliği de var. Onu da unutmayak. Güzel, 2,5 milyon. Uf, çok güzel. Orada kalsın. Orada kalsın, dokunmayın. Arkadaşlar ordumuz hazır. Sanki 16 tane baloncuk birazcık fazla gibi. Sanki. Buramda yarımı çıkmış lan. Yani bilemedim. 16 balonu şimdi test edeceğiz arkadaşlar. Buna dalabilir miyim? Dalabilirim aga, niye dalamayayım ki ya? Dal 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 dal. Şimdi nasıl dalsik? Güzel soru. Şimdi yukarı gitsem olabilir mi? Olabilir. Tamam, şöyle yapalım. Bak, kralı buradan, kraliçeyi buradan. Şöyle yolla aga. Balonları da sal. Şöyle balonların hepsini de saldım. Bir hop, buradan büyük koruyucu. Şuraya bir öfke büyüsü, bir öfke büyüsü. Abicim büyük koruyucunun özelliğini ya birazcık erken kullandım biliyorum. Çünkü zeplini atmayı unuttum ya. Neyse dur dur bir dakika. Şuraya bir öfke büyüsü daha atacağım. Gayet güzel, içeriye doğru ilerleyin aga. İlerle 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 ilerle. Hop, şuraya bir dondurma at, patlat ke. Bu kadar basit. Şuraya da bir öfke büyüsü. Gayet güzel ilerliyoruz. Şuraya tekrardan bir öfke atacağım abicim. Hızlı bir şekilde oraya da alsın. Evet, 16 balon arkadaşlar baya fazla. Baya baya fazla, öyle söyleyeyim. Yani ben bu kadar fazla olacağını düşünmüyordum. Baksana lan, merkeze alamadık diyeceğim. Aldık, tamam. Yani birazcık daha azaltsalarmış daha iyi olabilirmiş ya. Onu fark ettim. Çünkü ejderler arkadaşlar birazcık daha çok oldu mu daha etkili oluyor. Onu fark ettim ya, baksana. Patladık. Patladık, yapacak bir şey yok. Aslında şuradaki X sayını indireydik patlamazdık da. Bir dakika lan. Alır mıyız? Alır mıyız? Alamayız. Lanet olsun, gitti. Güçlü baksana, tek vuruyor hepsine. Ama işte 16 balon çok fazla, onu fark ettim arkadaşlar. Yani 8 tane yeterli. 8 balon yeterli arkadaşlar. Hatta 4 balon da yapıp mayın eşiği şeklinde de kullanabilirsiniz. Yani ben sevdim ya. Gerçekten çok sevdim bu askeri. Yeni favori askerim HO. Gerçekten yeni favori askerim HO arkadaşlar. Şöyle bakalım, belli olmaz. Şuraya bir dondurma atıp alır mısın artık burayı? Resmen tek başına okçu kulesi aldı orayı. Şuraya bir donduracağım. Lan lan, topa gider insan ya. Senin gideceğin yolun. Neyse. Şuraya tekrardan bir dondurma. Neyse. Çıkış yapalım. Çıkış çık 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 çık. Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlar. Çıkarken like atıp çıkın. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Ya da yarınki, evet yarınki video gelecek. Let's go!